Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Yüksel Oyunda kanalına.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, bugün ne oynuyoruz Zeynep?
Oo, topları çıkaracağız buradan arkadaşlar.
Evet, bardaktan pinpon toplarımız var arkadaşlar.
Çok mutluyum.
Onları çıkartmaya çalışacağız. Cezalı oyun olacak ayrıca, değil mi?
Evet, cezası ne?
Cezası arkadaşlar, kaybedenin bardağında ne kadar un kaldıysa başından aşağı dökeceğiz bunu.
Ben bu oyunu çok keyifliyim çünkü kendime çok güveniyorum bu oyunda. Yüksel abinizi yeneceğim gibi geliyor.
Vallahi orası bilinmez Zeynep. Şimdi yarışacağız, göreceğiz. Hazır mısın?
Hazırım, sen hazır mısın?
Ben de hazırım. Hadi bakalım.
O zaman ne yapıyoruz gözlüklerimizi?
Topu ilk çıkartan kazanır, tamam mı?
Bu arada yaprağın gözlüğünü taktım arkadaşlar.
Evet, şöyle havuz gözlüklerimizi taktık.
Benimkisi olmuyor bile. Seninkisi tam oturdu da.
Tamam, hadi Zeynep başlayalım. 1, 2, 3, başla.
Bir.
Oo, burnuma <laughs> un kaçtı.
Yüksel bu ne ya?
Oh, çıkmıyor. Daha topu göremedik.
Benimkisi çakallık yapıp çok dibe atmışsın Yüksel ya.
Ah.
Ya bir şey söyleyeceğim ama. Benimkisini çok dibe batırmışsın Yüksel ya.
Ağzım burnum hep un oldu. Neyse, ben kazandım.
Benimkisini çok dibe batırmışsın.
Zeynep 2 de çıkmış.
Sert yapmışsın Yüksel. Çakallık yapmışsın orada. Kabul etmiyorum bunu ya.
Hayır canım, olur mu? Benimkisi de öyleydi. Eşitti ikisi de.
Öf.
Evet, Zeynep ikisi de çıkmak üzereymiş. Ama kazanan ben oldum tabii ki. Hadi bakalım.
Çünkü çakallık. Ay, ağzım burnum doldu.
Hazır mısın?
Hazırım.
Döküyorum.
Ay.
Döküyorum arkadaşlar.
Hadi.
<laughs> Tamam. Yumurta da olsaydı var ya, omlet yapardık ha Zeynep.
Bitti mi? Ay.
<laughs>
Ay Yüksel bu ne ya?
Çok fena oldu.
Ay yüzüm.
Eyvah eyvah eyvah. Buz adam oldun Zeynep.
Ay. Ay. Öf çok fena.
Neyse. Hadi ikiye başlıyoruz şimdi.
Öf. <laughs> Tipime bak ya.
<laughs> Zeynep, camlarını sil, camlarını.
Arkadaşlar.
Gözün camlarını sil.
Ya silsem ne olur zaten kapatıyorum gözümü ya.
Evet. Hazır mısın?
Ay dur.
Hadi bol şanslar.
Dur bir dakika.
3, 2, 1, başla.
2, 1, başla. Ya.
<laughs> Yine kazandım arkadaşlar, evet.
Ya çıkma.
Gözümüzü çıkaralım. Burnum hep un oldu Zeynep.
Ay. Senin sadece burnun oldu. Bana baksana ağzım, burnum, yüzüm, yüzüm.
Ağzıma da girdi biraz ya. Nasıl bir oyundur Zeynep? Neyse, giriştik artık. Oynayacağız, yapacak bir şey yok.
Ya Yüksel bir şey söyleyeceğim. Gıcık oldum ama ya. İkinci ve üçüncü benim kazanmam lazım.
Vallahi sen var ya tam buz adam oldun ha.
<laughs>
Çıkar bakayım, çıkar.
Neyi çıkarayım ya?
Pardon, gözlük kalsın değil mi?
Hadi dök, dök artık dök hadi.
Evet.
Ay.
Unluyoruz iyice Zeynep'i. Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Hadi başla. Ay. Ay.
<laughs>
Ay.
Tamam.
Ay içime girdi hep Yüksel.
Tamam. Bitti bu kadar. Bitti bu kadar.
Ay. Evet, dur dur dur. Ay saçıma bak.
Çok fena bir oyun arkadaşlar. Bakayım be.
Ev.
Oo, Zeynep bu sen misin ya?
Ne şey. <laughs>
Dur dur dur.
Köyden indim şehre de var ya Yüksel.
Heh.
Un oluyor her tarafları, adam şaşırıyor. Aynı onlar gibi oldu be.
Hadi hazır mısın Zeynep?
Hazırım hazırım. Kek olmaya hazırım arkadaşlar.
Gözün camını sil bak. Bak hep kaybediyorsun.
<laughs> Ay dur dur.
Sil. Sil şunları.
Ya açmıyorum ki gözümü.
Heh.
Silsem ne olur Yüksel?
Sonra yine kaybedeceksin bak.
Ağzım burnum her tarafımda oldu ya.
Hadi bakalım.
Hadi.
3, 2, 1, başla.
2, 1, başla.
Burnum. Ne oluyor?
<laughs> Dayandım. <laughs>
Ne oluyor kızım? Yeni başladık ya. Eyvah kulağımın oldu Zeynep. Temizle, temizle.
Vallahi ay. Bana dersen karıda.
Kızım hile mi yaptın? Ne yaptın bir anda çıktı anlamadım ki ben.
Biraz daha başından dökeyim.
Neyse, neyse tamam yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar dur. Ay! Yüksel tam gözlüğümü çıkarıyordu.
Bu da final olsun arkadaşlar.
<laughs> Ama hile yaptın ya.
<laughs> Oyunu ben kazandım şimdi 2'ye 1. Evet.
Ay Yüksel ne yaptın ya? Tam gözlüğümü çıkarıyor.
Ya finale yakışır bir şey yaptım işte Zeynep yani. Kazanan kaybeden belli olsun değil mi arkadaşlar?
Öf. Ay bu ne be?
Neyse.
Öf.
Evet arkadaşlar oyun sonuna geldik. Umarız beğenmişsinizdir. Lütfen yorumlarınızı ve like'larınızı eksik etmeyin.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Paylaşın videolarımızı. Sizi çok seviyoruz. Yüksel Oyunda kanalına bekliyoruz. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.